Merhaba çocuklar.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Asil Rüzgar, ablası babası size e, güzel bir kum boyası yapacaklar.
Tamam. Al kürdanı.
Bakalım kim daha güzel yapacak, kim bu yarışmada birinci çıkacak.
Poşeti açayım. Önce Rüzgar'ın uçağını gösterelim.
Evet, Rüzgar'ın uçağı.
Jip, jip, jet.
O, o jetini boyayacak.
Evet. Benimki de robot.
Babası robot.
Robot. Benimki de çok tatlı bir kız. Ve şurada böyle böyle yapacağım.
Dilara'nın da çok tatlı bir kız. Ve kendine çaktırmadan bir de slime
Açıyorum.
Slime aldım.
almış. Ama bize elletmiyor. Bu onun slime'ı.
Hayır, elle.
Basayım basayım kapağını. O batı.
Asil Rüzgar da dürbün aldı.
Bak.
Batı bir de.
Bunlar boyalarını yaptıktan sonra kum boyalarını ben dürbünle inceleyeceğim. Kiminki daha güzelse ben onlara puan vereceğim.
Şimdi kim kazanacak bakacağız. En güzel yapan kazanır.
Baba sen arada bunu da at.
Evet, bakalım kim kazanacak. Kim daha hızlı
Tabii ki de ben kazanacağım.
Bunu da at.
yapan mı kazanacak, kim daha güzel yapan
Hangi
En güzel
mı?
renkleri kullanacağım Rüzgar?
yapan.
En güzel yapan kazanacakmış.
E, işte, istediğim indi.
Hangi renk istiyorsun işte?
Bakayım renklere bir bakayım annem. Renklere bakabilir miyim?
Ama sizin ayrı zaten renkleriniz.
Evet. He, istediğin rengi yapabilirsin.
At.
Bütün renkler var hemen.
Bence bence bunu açmayalım.
Anne makas getirsene bize.
Onlar yeter bize.
Hayır ya.
Hepsine gerek var mı açmaya?
Ay istediğini açalım.
Evet, herkesin kendi paketi.
Tabii ki de.
Anne makas getirsene bize.
Evet, hemen getiriyorum makas.
Hangi rengi açayım?
Bakın çocuklar.
Rüzgar.
Baba bu açılıyor mu?
En güzel ben yapacağım,
Bak ben sana
Burası.
tamam mı?
göstereyim.
Açılıyor mu burası?
Bunlar yapamıyor zaten, bilmiyor, baksanıza.
Evet. Bu neresi açılıyor ablası? Bura bak.
Hem zaten yapmayı da bilmiyorlar.
Böyle.
En güzel benimkisi olacak.
Şimdi tut onu.
Bir.
Ben bence de en güzel Dilara'nınki olabilir.
Dur dur. Hı. Tut şimdi.
Evet, bakalım nasıl yapıyorlar.
Tamam. Şimdi hangi rengi dökeceksin oraya?
Babası Asil Rüzgar'a
Bak burası yapışkanlarla.
Elini hangi rengi istiyorsun?
yardımcı oluyor. Evet annem, yapışkanlı orası çocuklar.
Evet.
Bakın yapışkanlı.
İstersen hepsini açabilirsin.
Hayır, hangi rengi istiyorsun? Söyle ona göre
Alın.
Hangisini, kuyruğuna hangisini dökeceksin, kanadına?
sırayla.
Makasla kes baba.
Bu diğimiz ay bu.
Kırmızı, ortadaki renk mi?
Kırmızı. Evet, çok güzel tercihler
Bu bu diğimizi.
Tamam.
yapıyor. Dilara başladı bile.
Dur şimdi. Dur şimdi.
Resimle kopya alıyor. Aa, Dilara'nın Yılmaz'ın Rüzgar'ınki yok orada.
Bak anne bu yapışkanlarla bak.
Evet anneciğim, oraya kumlar yapışacak şimdi. Kum boyalar yapışacak.
Bu yapışkanlarla.
Evet, evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlarına da anlat annem. Anlat. Onlar seni şu an duyuyor, izliyor.
Koyma onu, koyma, al koy.
Onu bir daha koyma. Söyle bakayım nasıl yapacaksın. Arkadaşlarına anlat.
Bak boy boy.
Hepsini dökmüyorsun. Azar azar dök, oraya düzgün dursun.
Dolana kadar, tamam mı?
Yani hadi dök.
Birden dökmüyorsun anneciğim.
Heh.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çocuklar bakın Asil Rüzgar yavaş yavaş döküyor.
Ben kendimkini yapayım ben de.
Anne yardım etsin mi sana? Hayır, dökünce o yapışıyor. Elini öyle yapmana gerek yok bir tane. Yavaş yavaş. Heh. Doldur yavaş yavaş.
Hayır, altına bunu koysaydınız sonra şöyle yapsaydı o kalanı bir daha üstüne dökseydi. Anladınız mı?
Tamam, poşetini getir babası, yardımcı olun Asil Rüzgar'a da.
Al.
Ona birazcık yardımcı olun. Anneciğim ben sana yardım edeyim mi? Kaldır onu. Kaldır bebeğim.
Bak şimdi bir kere beni izleyin, göreceksiniz.
Bak anneciğim. Şimdi doldur oraya sen. Doldur annem böyle yavaş yavaş. Ben yardım edeyim mi bir kere? Evet.
Bırak kendisi yapsın.
Evet yapıyor bak. En güzeli Asil Rüzgar'ın olacak bence. Doldur doldur hepsini. Öyle yapma. Kaldırıp şey yaparız.
Bak bana Rüzgar.
Ablaya bak, ablaya bak annem nasıl yapıyor.
Sen niye diğimizi yaptın aman?
Sen de yap annem. İsteyen istediği rengi yapabilir anneciğim.
Benim kırmızıya ihtiyacım var.
Doldur bebeğim, doldur doldur doldur. Aşağılara doğru git. Çocuklar bakın Asil Rüzgar itinayla çizgilerden hiç çıkmıyor.
Çok titiz ve dikkatliyiz gerçekten. Çizgileri asla taşırmıyoruz. Doldur bebeğim.
Ben yalnız beceremedim.
Neyini beceremiyorsun? Çok basit.
Yanlış yeri mi söktüm acaba?
Evet, yanlış yeri sökmüşsün.
Burayı niye söktüm ben?
Şunu almayacaktım. Neyse.
Siyah şeyi kaldırmış babam.
Sen olsun, yarışmayı kaybederim. Anneciğim sen bu, kendikini yap anneciğim.
Bir yeri koyarım yerine.
Bir yeter mi?
Bir dakika, ben sana biraz yardım edeyim mi anneciğim? Birazcık yardım etsin annesi buna.
Ha, geri koydum yerine.
Benim oğlum çok güzel yapıyor. Evet, biraz daha.
Ben daha başlayamadım ha.
Biraz daha dökelim annem. Olmadı ki bebeğim. Bak dur bebeğim, öyle gitmiyor çünkü yapışıyor ya annem. Böyle böyle boşlukları doldur.
Yoksa ay çok tuttun. Bitti bitti.
Gerek yok, bitsin annem. Bu şimdi boşluklarımızı dolduralım.
Ama e, ama ya, lazım olur.
Sana lazım olsun, bir daha dökeceğim.
Bakın.
Bak Dilara ne yaptı? Bak annem. Bak şimdi onu da göster.
Anladım. Düğmesi bitirmedin değil mi?
Hayır, bitirdim çünkü bitmesi gerekiyor.
Hayır bak, senin kırmızın var burada bak.
Tamam.
Bak kırmızın var burada bak çok.
Biraz ben kırmızı alabilir miyim?
Hayır, o öbür kanadını yapacak ya.
Ha, sonra bunu alıp bir daha kağıda dökeceğim.
Bak tamam. Bak annem çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Şunu söküyoruz. Şunu sök annem. Şunu sök annem kürdanla. Asil Rüzgar da kendi.
Benim boyalarım yetmeyecek ki ama çok az var bende.
Yeter yettiği kadar anneciğim. Asil Rüzgar itinayla kendi.
Ben seninle bağlaşayım.
Tamam bak Asil Rüzgar paylaşacakmış ablası.
Teşekkür.
Aferin oğluma, bakın ne kadar güzel yapıyor çocuklar, gördünüz mü? Evet kaldır şimdi. Aferin bir taneme. Koy onu araya anneciğim. Tamam. Şimdi anne yardım et.
Burası yapışkanlardan bak.
Evet çocuklar gördünüz mü? Arkadaşlarına da anlat nasıl yaptığını. Hadi anlat be.
Ama sadece rüzgarı çekiyorsun.
Düğüm, düğümüzü,
Sizi de çekeceğim ama ben ona yardım
Adaletsiz bu.
düğümüzü istemiyorum.
ediyorum. Hayır hayır bunu bunu kanatlar kırmızı.
Sen düzgün tutmuyorsun ki kameranı.
Kırmızı. Bir dakika yavaş annem. Ama Asil Rüzgar'a da yardım ediyorum ya, anca bu kadar yap.
Sen de. Hepsini de hepsini.
Hepsini dökeceğiz. Şimdi yardım edeceğim ben oğluma. Şöyle
Yay
Bana niye en
yapayım.
orada yay yay.
Sen yay.
zorunu verdiniz?
Hadi sen yay annem. Hadi sen yay.
Makas nerede?
Evet. Ucunu da kapat. Evet ucunu da kapat.
Makas burada.
Aferin. Şu boşluğu da dolduralım anne.
En zorunu bana verdiniz ha.
Babayı da gösterdik.
Benimkine bakın.
Dilara'yı da gösterdik. Dilara'nın kızı da çok tatlı olacak. Ama Asil Rüzgar da itinayla güzel güzel yapıyor. Şimdi bunu buraya koy annem. Sen kendin koy, tamam. Yavaş getir. Yavaş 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 yavaş. Aferin. Çocuklar gördünüz mü? Şimdi bu boyayı nereye koysak acaba? Başka renkleri dökeceğiz çünkü ablası bize fikir verir misin?
O orada kalacak.
O orada kalacak. Bir tane tabak mı getirseydim acaba?
Olur.
Asil Rüzgar'ın boyalarını koyayım yetsin.
Bana sarı lazım.
Başka nereyi kırmızıya yapalım anne?
Ben, ben, ay ben buraya atıyorum.
Ucunu kırmızı yapalım mı? Orası kırmızı olmaz ama.
Kırmızı yap.
Önce kırmızı boyamızı bitirelim.
Ama o ben bu, bu burayı kırmızı yaptım.
Tamam. Onu da açalım. Dilara ne yapıyor?
Ay ben nereye?
Dilara'nın kızına bakın, çok güzel olacak.
Babamızın robotu da böyle. Ben Asil Rüzgar'ı çok merak ediyorum. Çok titizlikle çalışıyor. Evet. Şu minik yeri de kırmızı mı yapalım?
Orası anda beyaz olsun.
Tamam, orası beyaz olsun. Beyaz. Bakacağız. Resmin sonunda orayı beyaz mı yapacağız? Ay dökemedim çocuklar.
Zaten orası
Şöyle yap, şöyle getir sonra dağıt.
e,
Şimdi dağıt bir tanem.
Bana biraz sarı boya lazım.
e,
Sana biraz sarı boya lazım. Niye senin sarın yok mu? Bu ne sarı işte.
O turuncu. Bak sarı bitti.
Sarı kimde var?
Kullanacak mısınız sarı?
Bende var.
Evet.
var masayı.
Biraz kullansın değil mi anneciğim sana da?
Al ben sarı vereyim sana. Bana da mavi lazım. Var mı
Hmm.
Baba, baba.
mavi?
Ama ben mavi şapkasını kullanacağım.
Mavi bende var. Mavi bende var.
Tamam.
Şapkasını.
Evet.
Mavi bende var.
Tamam tamam.
Mavi alabilirsin.
Kırmızı bu kadar.
Makasla bunların
Asil Rüzgar.
Tamam tamam sonra
ikisini al.
Asil Rüzgar'ın biraz.
alırım.
Bak çok güzel oldu. Bayıldım. Tamam annem o.
Ben ablaya sarı vereyim abi.
Almadım, beyazı var.
Ablaya ben sarı paylaşayım.
O tamam.
Makas da ver. Benim boyalarım çok kötü ya. Bana çok kötü gelmiş. O yüzden yapamıyorum.
Beyazı var.
Aynı anneciğim hepsi.
Beyazı var.
Beyaz mı kullanacaksın?
Evet.
Şimdi beyaz mı?
Aa dök.
Ablası ona beyaz paylaşır mısın? Şu kırmızıyı nereye dökeyim? Kime lazım?
Biz masayı büyüttük.
Bana değil.
Bu kırmızı.
Dilimizi ablama lazım en son.
Ben <laughs> buraya sıkıştırdım boyaları.
Kırmızıyı bir yere dökmem. Şuraya döksem ne olacak sanki ya?
Dök.
Çocuklar fazla boyayı buraya döktüm gördünüz mü?
Baba bu sayım var.
Evet.
Tamam.
Tamam anne. Beyazı keser misin babası? Beyazı keser misin Asil Rüzgar için?
Bir saniye. Bir makas abla da orada.
Baba ben beyazı seninle bağlasıyım.
Tamam, sen nereyi beyaz yapacaksan aç orayı annem.
Hani ver bana.
Bak bu şey dedin.
Önce aç, yapışkanını aç, sonra keserim ben boyayı sana. Önce nereye yapacaksın? Al ki aç.
Nereye yapacağını aç.
Burası burası.
Orada yok ki, orası tamam.
Ora pembe yapmasın.
Orası kırmızı tamam.
Buraya istersen buraları yap beyaz.
Evet orası beyaz.
O ikisini beyaz yap.
Evet. Bence de orayı beyaz yap. Bu, bunlar çok güzel olacak ya.
Baba bu çizmiyor mu?
Ya fazla gelen boyaları bir yere dökseydik.
Bu, bu çizmiyor mu baba?
Çıkıyor annem. Çıkıyor, biraz daha yap annem.
Sanırım burayı süpürmemiz gerekir.
Tabii ki.
Bana hemen bir şey verin.
Evet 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 oluyor annem. Hadi. Evet. Aferin, şimdi çek elini. Ya sen bir harikasın ya.
Ama bu beyaz yer.
E tamam. Beyaz dökeceğiz. Üstüne yapışkanlı ya. Öbür tarafını da aç. Öbür tarafını da, şurayı da. Şurayı da aç anne. Evet. Çok becerikliyiz biz.
Makas.
Çok becerikliyiz.
Ben buradaki şeye göre yapmayacağım. Çünkü oradaki renklerle yetmiyor.
Tamam, Asil Rüzgar'ın boya şeyini açar mısın, beyaz rengini ablası?
Aa, keşke bunu ben kullanırdım ha.
Teşekkürler.
Şunu.
Tamam kullan, alabilirsin.
Nasıl alayım?
Şöyle bunun, bunun üstüne süpür. Süpür babası. Evet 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 evet. Evet, halledeceksin sen, becereceksin bu işi. Oluyor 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 oluyor. Bütün hepsini değerlendiriyoruz çocuklar. Aa öyle de alabilirsin aynen. Aldın mı anneciğim?
Evet.
Şimdi kendin dökeceksin, tamam mı bebeğim? Hadi bakalım. Aferin çocuklar, görüyor musunuz Rüzgar nasıl titiz titiz çalışıyor. Ne kadar güzel çalışıyor. Bakın. Her iki tarafa da dök, sonra elinle dağıt, olur mu?
Galiba en güzeli rüzgarınki olacak.
Evet. Şuraya da dök annem, sonra elinle dağıtırsın, tamam mı bebeğim?
Öbür tarafa da dök. Çok titiz çalışıyoruz. Hiç çizgileri taşırmıyoruz. Harikayız biz. Biz çok harikayız. Asil Rüzgar'a bakın da ne kadar güzel çalışıyor. Öğrenin bari ablası ya babası. Böyle itinayla çalışıyor benim oğlum. Seni verene kurban.
Makas alabilir miyim?
Seni verene kurban.
Bakın.
Bu da çok tatlı oldu ya. Çocuklar şuna bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakın ya. Tamam. Dağıt onu annem. Dağıt, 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 dağıt. Kime beyaz lazım olacak? Uçağın nereleri, uçağın nereleri beyaz olsun acaba?
Makas.
Makas.
Bak şuraları beyaz olabilir. Şuraları.
Ama beyaz bitti.
Hayır var annem. Şimdi bunu buraya koy. Sen kendin koy bebeğim. Şunun üstüne koy. Şuranın üstüne koy. Hadi kendin kaldır dökmeden. Dökmeden. Evet. Yavaş, dikkatli. Acele etme bebeğim. Acele etme. Evet dök dök dök. Aferin. Şöyle yapalım. Dur dur bebeğim. Ay annesinin baloğlu baloğlu. Nasıl da güzel çalışıyor.
Benimki nasıl oluyor?
Bakacağım babası. Şimdi
Bakayım.
Benim de
başka nereye beyaz yapacaksın anne?
Baba gözlerinin içini niye gri yaptın?
beyaz bitti.
Ne bileyim ya.
Bırak yapsın.
Beyazı ben buraya yapacağım da. Beyaz.
En çirkini bence o oluyor şu an.
Hayır o da güzel olacak. Neden öyle diyorsun Allah Allah.
Şevkimi kırmayın da.
Baba ana sınıfına giden çocuklar gibi daha yeni öğreniyor. <laughs> Orayı ne renk yapacağım bebeğim?
E, şey, sayı.
Sarı. Tamam. Tamam istediğin rengi.
Bence en güzeli ben olacak.
Ama Asil Rüzgar'a da biraz yardımcı olur musunuz? Onu sarı rengini çıkarıp keser misin babası?
Sarı renk mi istiyor?
Evet sarı istiyor. Benim oğlum uçağını bir de sarı yapacak. Evet. Tamam mı? Kestin mi babası?
Ağzını açmadım daha henüz.
Tamam ama <laughs> bir zahmet.
Şey yapsın, sürsün.
Orayı sarı mı yapacağım bir tanem?
Evet.
Evet sarı yapacakmış benim oğlum uçağını. Ablasına bakalım neler yapıyormuş. Çok güzel bir şey yapmış ablası. Ben bu bebeğe bayıldım. Çok harika.
Makas.
Onun sarısını açsana ablası.
Çok güzel oldu.
Getir açayım.
Ver ablanı açsın anneciğim. Evet.
Oo, bu çok güzel oldu.
Bence de sanki bu da güzel oluyor ya.
Ben çok beğendim.
Evet. Dağıt annem oraları. Tamam şimdi buraya da dök. Burayı da dağıt. Dağıt annem. Dağıt anneciğim. Evet evet çok güzel yapıyoruz. Bal oğluma bakın, bal oğluma. Biraz da yukarılara doğru. Evet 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 annem. Harikasın. Çok güzel yapıyorsun. Yukarıya da hepsine yap, sonra eline dağıt. Tamam mı annem?
Bakalım hangisinin çizdiği, boyadığı resim güzel olacak bakalım. Haydi bakalım. Ama birazcık canlı olun. Çok yavaş yapıyorsunuz Allah aşkına ya. Çok ağırsınız, çok yavaşsınız.
Ama
Kaç saat sürecek bu böyle?
o kadar kolay değil yalnız.
Aa, Asil Rüzgar sizden daha hızlı vallahi. Bak o kaç tane yapmış. Annem elinle dağıt onları. Hadi sen birinci olacaksın. Hem en güzeli Asil Rüzgar'ın olacak, hem de en hızlı yapan Asil Rüzgar olacak.
Çünkü onunki en kolayı.
Ve en titiz, en hiç de bile kolay değil. Bütün küçük yerler onunki, onunki daha zor. Onunki daha zor. Sizinki daha kolay değil mi anneciğim?
Evet.
En zor Asil Rüzgar'ın. En güzeli de onunki olacak. Şöyle yapalım annem. Elimizle şöyle getirelim. Şöyle, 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 şöyle yapalım. Şuraya da biraz sarı getirelim. Evet. Şimdi burayı sirkele. Şu tarafa sirkele, tamam mı anneciğim? Şuraya getir. Evet. Evet. Ziyan etmeyelim. Onları da kullanırız. Şimdi ne renk istiyorsun? Hangi renk istiyorsun anne? Hadi bakalım. Seç rengini, baba yardım etsin, kessin.
Bu beyaz.
Ben ten rengi olmadığı için buralarımı turuncu yaptım.
Ve ha ama önce kaldır sonra. Ne, önce kaldır sonra nereye?
Aa, yüzüne de koyacağım bunu.
Önce kaldır nereyi boyayacaksa. Asil Rüzgar biraz yoruldu, şaşırdı. Hemen direkt döküyor sökmeden yapışkanını. Evet. Oraları beyaz mı yapacaksın annem? Hadi bakalım anneciğim.
Evet, buralar beyaz.
Evet. Evet, oraları beyaz yapacak benim güzel oğlum. Hadi bakalım. Sanki Dilara yavaş yavaş bitiriyor.
Daha var be.
Bitirip Asil. Ee, anneciğim kuyrukların ikisini de sök, ondan sonra beyazı dökelim, olur mu?
Olur da ben bunu e, e, yeşil yapsam.
Tamam, yeşil yap annem. Babandan yardım istersin. Yeşil yap, tamam.
Biraz turuncu renk alabilir miyim? Yarım kaldı da.
Yeşil yapacakmış Asil Rüzgar.
Burada var.
Evet.
Benimkini al.
Tamam. Hadi bakalım.
Al.
Beyaz renk var mı?
Beyaz renk de var orada bak.
Tamam.
Asil Rüzgar sen artık beyazı kullan ama artık çok güzel
Benimki nasıl oluyor?
Çok güzel.
oluyor. Asil Rüzgar kuyruğu beyaz olsa çok güzel olacak, biliyor musun?
Ama ben beyaz kullanacağım.
Bakalım. Bakalım.
Burada turuncu var.
Ama beyazı sen tut.
Evet.
Beyazı tut.
Beyazı ben mi dökeceğim?
Ben de beyaz kullanacağım.
Hayır, Asil Rüzgar'a kullanacağız beyazı.
Bir tane küçücük kullanacağım. Bak göz bebeği için kullanayım sonra anne.
Bir dakika.
Anne.
Beyaz da sarı karışacak ama Asil Rüzgar'ı nasıl yapacağım?
Hayır bir dakika Rüzgar. Bir
O
Dur biraz kullansın.
dakika.
zaman ben yeşil yapayım ikisini de.
Tamam, yeşil yap annem. Sen yeşil yap. Sen kullan Dilara.
Baba al, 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 al.
Sen kullan kızım. Evet, al. Kullan, tamam.
Ben beyazı ona donlanayım o zaman.
Rüzgarın çok bir şey kalmadı.
Bak baba.
Orayı açayım. Açtın mı sen?
Evet çocuklar, Asil Rüzgar bir de yeşil yapıyor itinayla. Çok büyük bir titizlikle yapıyor. Bunları geçti.
Hadi bakalım anneciğim. Hem en güzeli hem de en hızlısını Asil Rüzgar yap. Babamız da böyle önce yavaş yavaş başladı. Ama sessiz sessiz herkesten önce bitirecek galiba. Bakın bakın.
Yok, benim daha çok var ya.
Bakın. Bakın ne çok az bitti be.
Benim daha çok var.
Çok da güzel olacak ha. Annem sen kendini yap bebeğim. Sen bakma onlara, tamam, bunlar seni kandırıyorlar. Senin dikkatini dağıtıyorlar, sen yavaşla diye bir tanem. Bakın benim oğlum ne kadar güzel yapıyor çocuklar, gördünüz mü? Siz de yapıyor musunuz ailenizde böyle güzel etkinlikler? Çok eğlenceli olmadı mı? Bence çok eğlenceli oldu.
Ben bunu sevdim.
Çok hoş oldu, evet.
Arada.
Bir daha yaparız, bir dahakine ben de yaparım. Benim de canım çok çekti. Çok güzel.
Tamam. Anne bunları e, ben donlandım.
Tamam, şimdi onu da dök. Onu da dök buraya yavaşça. Evet, o da döküldü. Harika, harika. Aferin. Şimdi hangi rengi istiyorsun? Hangi rengi yapmak istiyorsun?
Ee,
Mavi. Tamam.
Cüzdanım nerede?
Şimdi Asil Rüzgar'a kim yardımcı olacak?
Cüzdan nerede?
Ne?
Önünde.
Kürdan. Asil Rüzgar'a kim yardımcı olacak? Mavi rengini kesip verecek ona.
Babam.
Hadi bakalım. Baba mı yapsın, abla mı yapsın?
Babam.
Babası yardımcı olur musun?
Tamamdır.
Babası can çekişiyor şu anda baba.
Şu, şu boyaları bir denk getireyim.
Çok can çekişiyoruz şu anda. Zorlu bir süreçte geçiyor babamız.
Bakın burada da karıştılar.
Onlarla da kafasını mı yapsan acaba karışık?
Aa bak bak çok güzel oldu.
Evet, robot da çok güzel çocuklar.
Bakayım.
Rüzgar baksana şuna.
E hanginizin daha çok güzel olduysa çocuklar yorumlarda yazsın, biz de bilelim bakalım.
Hangi renk istiyorsun? Mavi mi?
Evet.
Çocuklar en çok hangisini beğenmiş? Mavi kesip verirsin.
Bakın burada ne rengi oldu.
Burası da karışık bir renk oldu. Onu onun şapkasını yapabilirsin aslında.
Ne ya?
Değil mi?
Yapma.
Anne, ben bir şey buya e, yentli, yentli ya, yentli tonlandım buya.
Efendim anneciğim?
Al.
Nasıl bir renk kullanacaksın?
Ne oldu be? Buraya sıçradı.
Nasıl bir renk?
Al bak açtım ağzına, dökme tamam mı?
Tamam, mavi mi kullanacaksın oraya?
Evet.
Tamam ama önce sökmen lazım. He, oraya mı?
Süttüm ya.
Tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam. Evet, tamam, yeter, çok dökme. Hepsi ziyan oluyor. Çok dökme, tamam. Başka, bence başka yerine de mavi kullan. Şurasını da söküp mavi yapabilirdim, biliyor musun anneciğim?
Oraya, orayı e, ben şimdi toparlayacağım.
Tamam. Tamam. Dök bakalım. Evet. Yavaş yavaş onun da uçağının rengi çıkıyor. Şu bebeğe bir bakayım ben. Ablası şu kolunu çeker misin? Ben bebeği çok beğendim ama tam bir şey olmaz.
Ya niye karıştırdın? Yeşili kullanacaksın.
Sanki robot da çok güzel oluyor ya. Ben robotu da çok beğendim. Evet.
Çünkü ben yapıyorum.
Abla. Ablası yeşili de kullandı. Rengarenk. Çok güzel.
Ben kazanacağım bunu.
Allah Allah.
Aha görürsünüz bak.
Kim demiş acaba?
Benim de bitmek üzere bitiyor.
Dur bakalım. Evet.
Benimki de, benimki de bitmek üzere bir
Bak benim içine.
Aa, bu çok güzel oldu.
kere.
Fosforlu bir çorabı oldu bunun. Fosforlu bir renk çorap. Bu çok az kaldı. Dilara bitince Asil Rüzgar'a yardım edecek mi ablası? Bak benim, benim oğlum.
Herkes kendi bitirsin, bana ne?
Annem üçünü de söküp öyle dökseydin. Üçünü de söküp öyle dökseydin daha kolay olacaktı, biliyor musun? Üçünü de sök öyle dök. Evet, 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 evet. Evet, oluyor, oluyor. Kum boyalarımız oluyor.
Bunu kullanacaklar mı?
Evet.
Yok.
Tabii ki de kullanacaklar. Asil Rüzgar'ın daha bir sürü yeri var. Renkler bitiyor.
Ya benim bitti.
Tamam, onlarınkini kullanırız annem.
Tamam. Al, burada turuncu var.
Önemli değil. Kullanırız onlarınkini.
Sağda döndü mü donlandım ben?
Evet.
Sağda döndü donlanamam.
Evet, ikisini de sök, sonra maviyi dök. Boyan biter yetmez. Öbür şu kareyi de sök. Şunu da yap. Şunu da yap. Tamam anneciğim. Bu robot da çok hoşuma gitti. Bir bakabilir miyim? Süper oldu vallahi. Hmm. Bayıldım. Helal olsun. Elinize sağlık. Çok hoş oldu. Evet Asil Rüzgar, seni bekliyorum. Haydi bakalım hanginiz çabuk bitireceksiniz? Çocuklar, sizce hangisi daha çabuk bitirecek? Asil Rüzgar mı, babası mı, ablası mı? Bence abla daha çabuk bitirecek. Çünkü öyle gözüküyor. Hadi bakalım, yarış başlamıştır. Ne yapalım? Geri sayım başlasın mı? Çocuklar, geri sayım başlasın mı? Başlıyoruz. Ben başlıyorum. Yüzden geriye mi sayayım? Ondan geriye mi? Ondan geriye çok mu erken olur?
Ondan geriye çok erken olur, yüzden geriye de çok olur.
elliden geriye olsun o zaman. Başlıyorum geri sayım yapmaya çocuklar.
Ben kürdanımı nereye koydum?
Çünkü bunlar çok gevşediler.
Kürdanım nerede?
Çok ağır yapıyorlar. Asil Rüzgar'ın kürdanını kullanabilirsin.
Teşekkür ederim.
Asil Rüzgar, geri sayım başlıyor. Biraz hızlı olur musun? Sökmedin ki. Sökmedin bir tanem.
Bir dakika, veriyorum kürdanı.
Sökmedin. Sökmedin. Heyecan başladı.
Bak buradan var.
Heyecanlandılar.
Buradan yok.
Al, al, al.
Kızışma başladı. Hadi bakalım. Haydi çabuk. Başlıyorum. bir, iki, üç. elli. kırk dokuz. kırk sekiz.
Ee, kötü videoda sayım sayacaksın anne.
Evet. kırk yedi.
Anne sussun diyor. <laughs>
kırk altı. Ama böyle saymazsan çok yavaş gidiyorsunuz. Hadi bitiriyoruz.
Benim bitiyor ki.
kırk yedide kaldım. kırk altı.
Turuncu isteyen var mı?
Asil Rüzgar turuncu yapıyor, ona verir, verebilirsin.
Al.
kırk beş. kırk beş geri sayım başladı.
Son dokunuşu yapıyorum.
kırk beş. kırk beş. kırk dört. En zorunu Asil Rüzgar'a vermişler değil mi çocuklar? Onların hepsi büyük büyük şeyleri. Asil Rüzgar'ın küçücük küçücük kareleri var.
Kendi seçti.
Ve çok uğraşıyor, çok zorlanıyor.
Turuncu dökeyim mi sana?
Tamam. Hayır, önce şuraya dök annem, ona turuncu çok lazım olacak. Evet. Burayı da turuncu yap. Anneciğim göstereyim sana. Bebeğim ya.
Son dokunuşu rengarenk yapacağım ben.
Şurayı da turuncu yap annem, tamam mı?
Boyamaya.
Ee, Dilara şapkası mı ne o anneciğim?
Benim duydan yerde duydan.
Onu rengarenk yapıyor. Kürdan verin Asil Rüzgar'a.
Al burada var.
Gerim sayım başladı. kırk dörtte kalmıştık.
Eskiden ben bunu istiyorum.
kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk,
Bak şimdi buraya çek.
otuz dokuz. Evet, burayı çekiyoruz. Şapkası da çorapları gibi takım oldu. Fosforlu, rengarenk. Çok güzel bir şey oldu çocuklar. Böyle yakında göstereyim. Rengi, sonra çorabı da göstereceğim. Çorabı da göster. Evet, çorabı da gösteriyoruz. Fosforlu. Şapkası ve çorabı fosforlu, rengarenk bir şey oldu. Bebek çok hoş oldu. Dilara bitirdi birincilikle. Sonra buraya koyacağız onu. Bakacağız kiminki güzel oldu diye. Abla bitirdi. Asil Rüzgar'a yardımcı olacak.
Aa, ne yapmadık?
Evet.
Arka planını da boyuyoruz bunun.
Bakalım.
Bak.
Aa, boyalar bitti. Rengarenk boya yaparız. Tamam. Anneciğim.
Arka planını neyle yapacağız?
Arka planını da neyle yapacaksın?
Bak.
Çok güzel rengarenk böyle serpiştirebilirsin onları. Aynen.
Kalan boyaları dök, arka plan olsun.
Aynen. Evet anneciğim.
Bakın. Aa hayır, şeyi çıkıyor. Buraları çıkıyor.
Olmuyor mu?
Hayır.
He, tamam.
Ama videoda öyle oluyor.
Bir bakayım.
Bilmiyorum.
Bir kaldır bakayım. Şöyle. Hayır, çıkmıyor.
Bak çıkıyor, siyahları çıkıyor.
Siyah çıkır tabii ki. Çıkar tabii.
Hayır, çıkmaması lazım. İçeride de var.
He. Tamam, öyle kalsın. Evet, Asil Rüzgar orayı da tür.
En güzeli benimki aldı. Ben şimdi slime oynayacağım.
Hiç belli olmaz, belli olmaz.
Bitti.
Baba.
Bitti mi baban? Ama Asil Rüzgar'a yardımcı olmanız lazım. Onunki çok zor. Yani en kolayını kendine almışsınız.
Moy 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 moy
En çocuğunu
Ben
moy moy.
çocuğa vermişsiniz.
almadım ki.
Moy.
En
Ben almadım.
Moy.
zorunu çocuğa vermişsiniz ya.
Dur bir dakika.
Moy.
Yardımcı olun Asil Rüzgar'a. Oğluma yardımcı olur musunuz?
Bakın. Benim slime'ıma bakın.
Dur.
Bir de Dilara en kolayını kendine almış. Buradan da kopya çekmiş renklerinde. Çocuklar hiç olur mu?
Ne yaptın?
Hayır, o renklere göre yapmadım ki ben.
Hadi
Çok ayıp.
Mor
Ne
Buna bakın.
burada.
istiyor? Moru ver babası.
at at at.
Önce sen aç oraları.
Dilara bir de o boyasını bitirdikten sonra slime oynamaya geçti.
Bak. Şunu aç. Bunların hepsi kanatları aç. Kanatları.
Slime'la oynuyor çocuklar. Bakar mısın? Slime'ın rengi de çok güzel. Çok da hoş gözüküyor.
Dur.
Ay bu ne tatlı bir şey.
Ben de yardımcı olayım.
Bırak.
Şuraya bakar mısınız?
Bütün kanatları aç.
Dilara bırakmıyor, bana vermiyor.
Bırak. Bırak.
<laughs> Al.
Ayağım uyuştu benim.
Evet, baba Asil Rüzgar'a yardım ediyor. Çünkü Asil Rüzgar'ın çok zordu. Minik minik kareleri vardı. Yoruldu, bir de çok itinayla çalıştı. Şuna bak ne kadar düzgün çalıştı benim güzel oğlum. Aferin sana.
Bir dahaki videoda rüzgara kışkırtma yapalım.
Bir dahaki videoda evet, Asil Rüzgar'a kışkırtma yapalım. Ablası öyle diyor.
İsteyenler yorumlara yazsın.
Bunu babası yaptı robotu.
Bu videoda beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Kızı Dilara yaptı. Asil Rüzgar'ın ablası. Uçağı da Asil Rüzgar yapıyor.
Al.
Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer kızı beğendiyseniz kalp bırakın. Yani beğenin videoyu. Eğer bunu beğendiyseniz, robotu beğendiyseniz yorum atın. Eğer uçağı beğendiyseniz de abone olun.
Evet, çok güzel bir fikir bence de.
Slime'ı beğendiyseniz de hepsini yapın.
Ben say, sayı sayıyordum, en sonu otuz dokuzda kalmıştı.
Dök. Sen dök. Sen dök hepsini.
Dilara hadi otuz beşte bitirmiş olsun.
Hepsine dök.
Sayı saymama gerek kalmadı. İki kişi zaten bitirdi. Asil Rüzgar'ın sadece kaldı çocuklar.
Dök buraları.
Ama Asil Rüzgar'ın da çok uğraştırıcıydı. Küçük küçük yerleri vardı.
Buralara dök.
Onları sökmek çok zordu, boyamak çok zordu.
Buralara da dök.
En zorunu Asil Rüzgar yaptı. Bence en güzeli ve en zoru onun olduğu için bence birinci Asil Rüzgar olmalı.
Şimdi burayı en son bitiren süpürecek.
Dur, buradan kal.
Yani Rüzgar.
En son bitiren temizliği yapacak ki Rüzgar'ın çünkü çünkü Asil Rüzgar'ın da çok sevdiği bir şey temizlik yapmak, çok severek yapar.
Çünkü etrafa bakar mısınız?
Ben size ne getireyim? Temizlik bezleri, deterjan, süpürge getireyim.
Burayı da dök.
Üçünüz beraber yapın.
Bitti.
O zaman bir dahaki videoda da burayı temizleme videosu mu gelsin yoksa?
Onu şimdi buraya kaydıracağız. Bunları da al.
Öyle mi yapalım? O zaman bundan sonraki videomuz bu, bundan sonraki videomuz temizleme videosu çocuklar.
Bunlara bakar mısınız ya? Burada can çekişiyorlar ya.
Bakalım temizliği en güzel kim yapıyor? Asil Rüzgar mı, babası mı, ablası mı?
Dur şimdi bas.
Ben yapmayacağım tabii ki de.
As-
Çünkü ilk ben bitirdim. Şampiyonlar asla bir şey yapmaz.
Asil Rüzgar temizliği çok sevdiği için Asil Rüzgar çok güzel temizlik yapar. Ben inanıyorum oğluma. Resmini ne kadar büyük bir titizlikle yaptı. Temizliğini de büyük bir titizlikle yapar benim oğlum.
Baba yayayım.
Ben ona güveniyorum. Uçağı çok güzel oldu.
Yaydı yaydı. Şimdi dök.
Çok rengarenk güzel bir uçak oldu.
Dök bunun üstüne. Tamam da elleme. Dök bunun üstüne. Evet.
Rengarenk.
Bitti.
Alkış, Asil Rüzgar'a alkış. Çok güzel oldu.
Uçağı çok güzel yaptı.
Bebeğim beğendin mi? Ben bayıldım bu uçağa.
Evet.
Çocuklar, uçağı beğenen de ne oluyordu? Abone oluyordu.
Bunlar beğeni, yorum, abone.
Evet çocuklar bakar mısınız? Ben uç... Benim favorim uçak. Uçak çok güzel oldu. Ben bayıldım uçağa.
O zaman bol bol abone gelir.
Uçağa bakar mısın ya? Ben uçağı çok beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi Rüzgar buraları temizleyecek.
Çocuklar ben ben bunu çerçeveye koyacağım. Rüzgar bunu çok büyük titizlikle yaptığı için ben bunu çerçeveleteceğim valla.
Yendi bak yendi. Ama yendi bak.
Baktım annem.
Yendi bak. Yendi bak.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Tut uçağını. Tut, arkadaşlarına göster.
Bay bay yapalım hep birlikte.
Arkadaşlarına göster.
Bay bay.
Gösterin böyle. Buraya bak Rüzgar.
Arkadaşlarına göstersin. Bak annem.
Buraya bak, kameraya bak.
Bay bay. El salla.
Uçağını da çevir annem.
Bay bay.
Çevir arkadaşlarını görsün. Uçağı çekenle çevirdin ama.